İsmail Karadağ kitabına alıp koymuştu. O bakımdan Ernest Renan'ın etkileri bağlamında böyle bir savunma ortaya çıktı. Nereden çıktı? İlk şey Afgani. İkincisi kim? Afgani'nin talebesi Muhammed Abdu. Ve Türkiye'deki temsilcileri kim? Şu anda Türkiye'de bilimsel tefsirden söz eden en çok bununla karakterize olmuş cemaat, işte tarikat ya da topluluk, hangi adı verirseniz İslami grup hangisidir deseniz Nurculardır. 80'lerin başında Zafer ve Sızıntı dergilerini hatırlayanlar vardır aranızda. Hep devamlı bilim ve Kur'an, işte uzay, yıldızlar filan, astronomi, işte o zaman şey vardı, onkolog filan modaydı. Halk içinde bunlar nasıl satıyordu ama? Nasıl satıyordu? Yani bilimle İslam'ı yan yana getirdiğinizde alıcısı bunların çok yüksekti. Çünkü çok büyük bir aşağılık kompleksi, çok büyük bir savunma gereksinimi vardı. Dolayısıyla saldırıyı bilmezseniz bu savunma gereksinimini bilemezsiniz. Saldırı çok güçlüydü ve çok ciddiydi. Savunma ise çok mevzi, entelektüel derinliği fevkalade düşüktü. Ve Cemalettin Efgani Abduh geleneği, modernist, İslam modernistleriyle bu bilimsel yorumlama zaafı ortaya çıktı. Neden? Çünkü Seyit Ahmet Hanlar Hindistan'da, Afganiler, Abduhların hepsi İslam'ın bilime karşı olmadığı, teknolojiye karşı olmadığı, çünkü geleneksel grupların hepsi karşıydı. Hala da öyledir. Yani bugün bile Batı'nın hani artık biraz terbiye olmuş gözüküyor. Bugün mesela ne denir? Batı'nın ilmini, fennini alalım. Akifler filan da onu çok söylerdi. Ahlakını almayalım. Bu mümkün mü? Oysa o teknolojiyi mümkün kılan o ahlak. O ahlakı ne olarak tanımlıyorlar? İşte içki içiyor, domuz eti yiyor, zina yapıyor filan diye anlatıyorlar. Ya da onların ahlakını biraz Hristiyan ahlakı zannediyorlar. Bunların hepsi yanlıştı. Yani bu işi bilenler işlerin esasının böyle olmadığını biliyorlardı. Ama camilerde vaizler ne anlatacak?
İşte fes konusunda çıkan problemler, kıyafet konusu, modernleşme ağır bir şeydi. Yani bugün bunu bir şekilde söyledim, bazı şeyleri okumakta ideolojik körlük nedeniyle bazı şeyleri görmekte başarısız olduk. Yani bizim bütün nesil hemen hemen böyleydi ve Cumhuriyet'in kıyafet devrimleriyle ilgili pek gardırop devrimciliği denirdi. Sol da bunu tasvip etmezdi. Fakat kültürde bazı şeyleri değiştirmedikçe düşüncede değiştirmek mümkün olmuyor. Yani siyasi açıdan baktığınızda modernleşme sadece zihne tahallük eden bir şey değil. Çünkü kabuktan bağımsız bir özü olmaz. Özü değiştirmek istiyorsanız kabuğu da değiştireceksiniz. Dolayısıyla zihniyet değişimleri yaşam biçimlerinin değişmesiyle de mümkün olacaktı. Ve öyle de oldu. Hala da öyle oluyor. Yani şu anda dindarlık ancak simgesel düzeyde bazı şeyleri koruyor.